Nedir bu hadsizlik? Beni nereye götürüyorsun? Bırak elimi. Duymadın mı beni?
Sancu dur bekle.
Yine ne oluyor bu evde?
Sancu Priyali'yi neden öyle zorla götürüyor büyük anne?
Bay Bacva, bırak elimi, aklını mı kaçırdın sen?
Burada kal.
Ne oluyor Bay Bacva? Neden kapıyı kilitliyorsun? Aç kapıyı. Aç.
Önce sen söyle bana. Dışarıda duyduklarım doğru mu?
Evet, hepsi doğru. Merak ettiğim buysa bunu bana düzgünce sorabilirdin. Böyle sürüklemene gerek yoktu. Senin davranış tarzın mı bu?
Senin Neeti'ye yaptıkların ne kadar doğru peki? Bu mu dürüstlük? Bu mu doğru davranış? Cevap ver bana.
Ne yaptım ki bana böyle bağırıyorsun sen?
Bağırıyorum çünkü her şeyi Pari'nin ailesinin iyiliği için yaptığını söylüyordun. Bu onların yararına demiştin. Ama sen Pari'nin annesini kandırıyorsun. Arazisini çalmaya çalışıyorsun. Bu mu iyilik? Neden yapıyorsun bunları? Neeti ile birlikte bir şey planlıyorsunuz. Bundan hiç şüphem yok. Sadece ne olduğunu çözemedim. Ama Neeti ile bir olup böyle alçak bir şey yaptığın için kendinden utanmalısın. Bir annenin toprağını elinden alıyorsun. Yazıklar olsun sana. Bunları yaptıktan sonra mutlu olabileceğine inanıyor musun gerçekten? Günaha giriyorsun Priyali. Suç işliyorsun. Bir anneyi nasıl böyle aldatabilirsin?
Yeter Bay Bacva, yeter. Yeter, sus artık. Beni böyle itham etmeden önce kendine bir bak. Bana bağırıyor, ona yanlış yapmakla suçluyorsun. O zaman sen söyle bana, Pari'nin annesine ne iyilik yaptın? Onu ilk kandıran kimdi söyle? Senin annen. O zaman neden gidip annene karşı çıkmadın? Neden onu böyle suçlamadın? Hayır, susma, söyle bana, cevap ver. Neden susuyorsun, konuş. Şunu bil ki Bay Bacva, bir insan ancak kendi masumsa başkalarını suçlayabilir. Sen ve Neeti, siz ikiniz Pari'nin hayatını, annesinin ve ailesinin hayatını mahvettiniz. Neeti ile birlikte onlara verdiğin acılar ne olacak? Neeti ile bir olup onlara yaptığın yanlışlar ne olacak Bay Bacva? Ha? Neeti her şeyi gözlerinin önünde yaptı. Ama bugün beni suçlamayı kendinde hak görebiliyorsun. Söyle. O zaman neden Niti'ni suçlamadın? Ha?
O benim Niti'm değil.
Senin Nitin değilse o zaman neden Pari'ni onun için bıraktın? Neden gidip başkasıyla evlendin? Eğer o senin Nitin değilse Pari gittikten sonra neden onunla aynı evde kalmaya devam ettin? Yine Neeti ile evlenmek için değil mi? Neden onunla evlenmeyi reddetmedin? Cevap ver Bay Bacva. Neden bu evde hüküm sürmesine izin verdin? Neden Pari'nin annesine hizmetçi gibi davrandırttın? Neden o zaman bir şey demedin? Neeti Pari'nin annesine zulmederken gözlerine perde mi inmişti yoksa? O zaman neden konuşmadın? Ne oldu da şimdi birden vicdan yapıyorsun? Bir şey sakın unutma Bay Bacva. Pari'nin annesi bugün bu haldeyse buna herkesten önce sen sebep oldun, anladın mı? Unutma bunu.
Neeti, yarın sabah hazır ol. Kredi işi için bankaya gideceğiz.
Tamam, ne zaman gideriz?
Hayır, şöyle yapalım, bankaya gitmeyelim. Ben banka müdürünü buraya çağırırım. Müdür geldiğinde karşılıklı oturur, her şeyi hallederiz. Ben onunla konuşur, yarın için bir saat ayarlarım. Yarın her şey bitmiş olsun. Yoksa Babli'ye parayı bir hafta içinde vermen çok zor olur.
Haklısın. Bu formaliteler ne kadar çabuk biterse o kadar iyi. Çünkü onlara hiç güvenmiyorum. Bir gecikme olursa anlaşmayı iptal etmek için her şeyi yaparlar. Onlardan her kötülüğü beklerim ben.
Asıl kötülük eden sizsiniz burada. Beni kandırıp her şeyimi elimden aldınız. Ama hala beni suçluyorsunuz.
Lütfen kızma teyze. Bak, o bir şeyi elinden almadı. O araziyi Babli'ye para vererek satın aldı.
Buna satın almak değil, resmen çökmek denir. Beni yalan dolanla kandırıp evrakı imzalattınız. Babli'nin aklını neyle doldurdunuz bunu hiç bilmiyorum ama o da size inanmaya başlamış. Yaz bunu bir yere, göreceksin bak. Tanrı bunun hesabını soracak.
Seninle tartışmak istemiyorum. Her şeyi Priyali hallediyor. Onunla konuş, benimle değil.
Bana ne diyecek ki? Benim kimseyi kandırdığım yok. Babli ile bir anlaşma yaptım. Avansını da verdim. Kalan parayı da bir hafta içinde alacağını taahhüt ettim. Yani yasal olarak artık o arazi Niti'nindir. Ben gidiyorum. Burada yapacak bir şey kalmadı. Yarın sabah görüşürüz. Seninle haftaya görüşürüz. Kalan ödemeyi yaptığımızda.
Artık sizinle bir işim olamaz. Sizinle hiçbir bağım olsun istemiyorum.
Yarın için hazır ol sen. Bankacı geldiğinde karşılıklı oturur, her şeyi hallederiz. Artık endişelenmeye gerek yok. Ben varım. Ben yanında olduğum sürece hiçbir terslik olmaz.
Teşekkür ederim Priyali. Beni bu mahkeme belasından kurtardın. Hep minnettar kalacağım sana. Bana güven. Paranı çok yakında ödeyeceğim.
Ben sana güveniyorum. O yüzden parayı verdim. Şimdi gidiyorum, yarın görüşürüz.
Hı hı.
Priyali'nin bu tuzağına düşme Neeti. 10 milyon rupi az para değil. Şu anki mali durumunu biliyorsun. Bu senin için çok büyük bir rakam. O parayı nereden bulacaksın?
Bankadan kredi çekeceğim.
Sana kim kredi verir ki? Kredi puanın yerlerde. Hisselerin de bitik. Gerçekçi ol Neeti. Sana 10 milyon değil 10 dolar vermezler.
Sancu lütfen. Bu konuda endişe etme. Priyali yanımda. Her şeyi o halledecek. Gereği neyse yapacak. Ben ona güveniyorum. O yanımda olduğu sürece hiçbir işim ters gitmez. Bu kredi de öyle. O halledecektir.
Priyali, Priyali, Priyali. Bu kız yatıp kalkıp Priyali diyor sadece.
Evet büyük anne. Onu bu takıntıdan kurtarmamız gerek. Yoksa kızımın hayatı iyice mahvolacak. Gidelim büyük anne. Neeti ile konuşup anlatalım.
Hayır, ben artık bir şey söylemem.
Olsun. Onunla ben konuşurum. Sen yanımda ol yeter.
Peki ama ben ağzımı açmam ona göre.
Tamam.
Sancu haklı. 10 milyon rupi az para değil. Kredi çeksem bile nasıl geri ödeyeceğim? Priyali yanımda ama kredi çekmeme yardım ettiği gibi geri ödemede de yardım edecektir. Krediyi bir alayım da ve araziyi kendi adıma geçireyim. Sonra ne yapacağımı düşünürüm.
Bana öyle geliyor ki Neeti doğru olanı yapıyor.
Ne diyorsun sen teyze? Yani Neeti'yi destekliyor musun? Kredinin ne kadar büyük olduğunu farkında mısın? Geri ödeyemezse banka gözünün yaşına bakmaz. Neeti'nin adına kayıtlı ne var ne yok her şeyi alır. Hatta hapse bile girer. Bankanın kimseye acıması yoktur.
Oğlum, Neeti bu krediyi almazsa o zaman zaten arazi yüzünden hapse girecek. Bunu hapse girmemek için yapıyor o. Babli'ye bir miktar avans ödendi bile. En azından bu şansı sonuna kadar kullanabilir.
Ben hala nereden bu fikre kapıldığını bilmiyorum. Ona bu kadar büyük krediyi kim verir? Kredibilitesi sıfır çünkü.
Neden? Priyali ben her şeyi hallederim demedi mi?
Neeti sağlıklı düşünmüyor. Priyali ona ne derse neden bilmem gözü kapalı inanıyor. Körü körüne. Bir düşün teyze, bankalar kimseye teminatsız bu kadar büyük kredi vermez. Verseler bile taksitleri nasıl ödeyecek? Aklımı almıyor.
Yani sana göre Neeti o krediyi alamaz mı?
Alamaz teyze. Bu tek bir şartla mümkün. Bu da Priyali'nin ona kefil olmasıdır. Ama olsa bile ne fark eder? Neeti taksitleri nasıl ödeyecek? Hesabında şu an bir kuruş para yok. Hisseleri de dibe vurmuş durumda. Nasıl olacak bu? Düşünmekten başıma ağrılar girdi.
Bir şey diyeyim mi? Ben hiç huzurlu değilim. Bütün şartlar ortadayken Neeti'ye kefil olmandan rahatsızım. Her şeyden önce ikimiz de o kızı çok iyi tanıyoruz. Ne kadar güvenilmez olduğunu biliyoruz. İkincisi durumun ne olduğunu biliyorsun. Parasal açıdan bir enkaz. Yarın o krediyi aldığını ve ilk taksit vadesinin geldiğini düşün. Ödeyecek durumda değilim derse ne olur? O zaman zora düşecek olan sen olursun. Banka doğrudan senin peşine düşer. Çünkü kefili sensin. O yüzden bilemiyorum canım ama bunu yapmana hiç taraftar değilim.
Ben her şeyi düşündüm anneciğim. Seni düşündüren konuyla ilgili ne yapacağımı da biliyorum.
Canım, hanımım doğru söylüyor. Neeti'ye asla güvenemezsin.
Ben kendime güveniyorum teyze. Hem bunu o düşünsün. Bana körü körüne güvenen Neeti artık. Bundan sonra kontrol bende. Ona her dediğimi yaptırabilirim. O da yapacak zaten. Ben bütün adımlarımı şimdiden planladım bile.
Ne planladın?
Bak anne, yarın Neeti'nin kredisi onaylanacak. Ve o para eline geçer geçmez götürüp hepsini Babli'ye verecek. Sonra da fark edecek ki elinde tek kuruş bile kalmamış. Krediyle gelen paradan eser yok. Sıra taksitleri ödemeye geldiğinde elinde tek kuruş olmayacak. Haliyle temerrüte düşecek ve banka eninde sonunda evi açık artırmayla satışa çıkaracak. Biz de o sıra devreye girecek ve evi satın alacağız.
Ama canım, banka niye evini satsın ki?
Sima, ben şimdi planının ne olduğunu anladım. Çok basit Sima. Priyali Niti'ye kredi çekmesi için yardım edecek. Ama karşılığında Niti'nin evini ve mülkünü ipotek ettirecek. Niti taksitleri ödemeyip temerrüte düştüğü zaman banka evini ve mülkünü açık arttırmayla satışa çıkaracak. Aferin kızım. Mükemmel plan. Ben hemen bankacımla konuşayım. Niti'nin evine onu göndereceğim. Krediyi o çıkartacak. Karşılığında biz de onun mülküne ipotek koyacağız. Balık oltaya gelmek üzere. Sonrası kolay olacak.
Böyle volta atmak hiçbir şeyin çözümü değil. Çünkü boyundan büyük işlere kalkıştın. Bahsettiğin para o kadar büyük bir meblağ ki duyan eden Neti'nin para ağacı var sanır. Priyali senin dostun değil, bela o. Başına çok kötü işler açacak.
Of tamam, yeter artık nine. Başımı şişirmeyi bırak. Gerçekten bir şey söyleyeceksen Priyali hakkında iyi bir şey söyle.
Büyük anne doğru söylüyor Niti. Priyali sana sadece zarar verir kızım. Önce Sancu'yu senden aldı. Sonra seni hapse attırdı. Üstüne seni herkesin önünde tokatladı. Şimdi bir de 10 milyon rupilik borcun altına sokmaya çalışıyor büyük anne. Sen söyle ona.
Bak Niti, bu yaptığın doğru değil. O sana ne derse körü körüne kabul ediyorsun. Seni parmağında oynatıyor.
Ya sizler? Siz benim için ne yapıyorsunuz? Söylesenize. Bu zor zamanımda, hayatımın bu en kötü döneminde bana yardım etmek için ne yapıyorsunuz siz? Priyali için atıp tutmak kolay. Ama onun benim için yaptığını sizin yapmanız zor. Ben istediğim için bu evin gelini oldu. Yine ben istediğim için para oldu. Şirketimi kurtarmak için para verdi. Şimdi de hapse girmemem için Babli ile anlaşmayı yaptı. O benim için bunca şey yaparken siz ne yaptınız? Sadece konuşuyorsunuz. Kafamı saçmalıklarla dolduruyorsunuz.
Niti, dinle beni.
Büyük anne ve ben her zaman senin iyiliğini istedik. Zor zamanlarında hep senin yanında olduk. Şimdi de seni tehlikeye karşı uyarmaya çalışıyoruz. Priyali'nin seni yönlendirmesine izin verme. O seni kullanıyor sadece. Korkarım bunu anladığında çok geç olacak.
Yeter anne. İkiniz de beni iyi dinleyin ve iyi anlayın. Ben Priyali'ye bütün kalbimle inanıyorum. O ne yapıyorsa benim iyiliğim için yapıyor. O yüzden lütfen bundan sonra onun hakkında kötü konuşmayın, yoksa buna dayanamam. Çünkü siz her kötü konuştuğunuzda ben de olumsuz düşüncelere kapılıyor ve inancımdan şüphe ediyorum. O yüzden lütfen bugünden sonra ikiniz de Priyali hakkında olumsuz laf etmeyin, anlıyor musunuz? Ben gidiyorum. Yo, burası benim odam. Teknik olarak gitmesi gereken sizsiniz. Gidin hadi. Sorun ne? Gidecek misiniz yoksa ben mi sizi çıkartayım?
Gidiyoruz. Bundan sonra Priyali hakkında bir şey konuşmamızı istemiyorsan öyle olsun. Sana söz, bugünden itibaren onun hakkında tek kelime bile etmem. Ağzımdan kazayla bile bir şey çıkacak olsa dilim kopsun. Geçmişte olduğu gibi seni bir kere daha onu öldürmeyi planlarken bile görsem, Yüce Tanrı yazdıysa bozsun, sözüm söz, ağzımı bile açmam. Lakin bunca yılın hatırına sana şu kadarını söylememe izin ver. Bu sözümü hiçbir zaman unutma. O kız senin sonunu getirecek. Hayatını mahvedecek. Bunu bir yere yazsan iyi edersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.